Selam arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün gene her zaman olduğu gibi işimiz icabı arazideyiz. Sizler için de bir video çekeyim dedim. Dedektörümüz hazır, Venom alan taramamız hazır. Arayacağımız arazi de burası. Bakalım buralarda bir iki bir şey bulursam sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi defineci böyle olur. Mangalını yakacaksın. Semaverimiz yok. Çayımızı demleyemiyoruz. Semaveri de halledeceğiz. Ya da üzerine kahve yapacağız. Türk kahvesi güzel olacak. Şimdi şurada bir arama yapalım bakalım. Bir şeyler bulabilirsem sizlere de göstereyim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bu arada Venom alan taramamızda Ramazan ayına özel kampanya yaptık. Fiyatımız şu an 1000 lira ama sınırlı sayıda var. Bittikten sonra yapmayı düşünmüyorum. 7-8 tane falan var. Almak isterseniz 1000 liradan yollayalım arkadaşlar. Şöyle bozayım bakın. Çok güzel bir ören yeri. Tekrardan tutalım çubuğu. Kullanımı kolay. Ben sadece çubukla yanında bir adet cıvasını yolluyorum. Siz bronz, altın, gümüş koyuyorsunuz içine. Ona göre arama yapıyorsunuz arkadaşlar. Arazide değerli bir şeyler varsa tek tek de yapabilirsiniz. İşte saklama kaya kasalar, eşkıya gömüleri, her çeşit malzemeler arayabilirsiniz. Mezarlar, mahzenler. Şurada bir yerde bir şeyler var. İşte böyle bir yer tespit ettiğiniz zaman hemen dedektörle sapma yaşasanız bile 1-2 metre çevresini, genelde fazla sapma olmaz. Ben de genelde 30-40 santim bazen oluyor. Mesela şu alanı şöyle bakacaksın işte, şöyle dedektörü şöyle gezdireceksin. Yeni başlıyorsan kullanmaya. Bakın hep eski kiremit parçaları. Güzel bir arazi. Biliyorsunuz bizim Venom sıradan metallerden yapılmıyor. Piyasada sıradan metallerden yapılanlar çok. Kendi yapanlar var. Yapıp satanlar var. Bizim Rusya'da 12 tane metalin karışımından oluşuyor. Germanyum alaşımlı. Özel bir alan tarama çubuğu. Ama şu an ülkenin ekonomik durumu iyi olmadığı için elimizde son kalanları bitirip sonra üretimini bırakıyoruz arkadaşlar uzun bir süre. Eğer bu son kalanlardan almak isterseniz son şansınız arkadaşlar. Uzunca bir süre üretilmeyecek, haberiniz olsun.
Böyle yerlerde arama yaparsanız sizin için daha iyi olur. Çapamızı da getirelim. Çapayı unutmuşuz. <clears throat> Şuradan bir çapamızı da alalım. Dedektörümüzü alalım. Burada bir iki bir şey bakayım size, sonra kendim arayacağım. Son kalanlar arkadaşlar 7-8 tane var. Sonra üretim bitiyor, haberiniz olsun. Kampanyalı fiyat 1000 lira almak isterseniz banka hesabımıza ödeme yapıyorsunuz. Ad soyad adresi veriyorsunuz. Yurt içi kargo size yolluyoruz. Takip olsun hemen WhatsApp'tan atıyoruz. Hemen şu alanı bir kontrol edelim. Dedektörümüzü açalım. Ondan sonra yine bakacağız. Toprak ayarı yapalım. Manuel şöyle 84-85'e kadar düşürsek yeterlidir zaten. Evet, şu an gayet güzel, sessiz çalışıyor. Şuraya bir bakalım. Evet. Bakalım var mı bir şeyler buralarda. Tam şurada. Bakalım bakalım ne çıkacak. Böyle uzun yıllar sürülmeyen yerleri seviyorum. Dedektörler de çubuklar da daha güzel çalışıyor. Arkadaşlar artık havalar ısındı, sezon açıldı. Avcıların av sezonu kapandı, definecilerin sezonu açıldı. Bence araziye çıkmaya başlayın. Altının gramı 800 lira olmuş. Birkaç ay sonra 1500 lira olacak diyorlar. Gümüş, altın fiyatları hep yükseliyor. Evde durmayın. Çalışıyorsanız her fırsat bulduğunuzda araziye çıkın. Benden size bir tavsiye. Altın, gümüş hepsi değerli arkadaşlar.
Eldiven giymedik de. Neyse şöyle bakalım. Şu mu? Evet, şöyle bir şey bulduk. Nere bu? Evet. Muhtemelen bakır ya da bronz bir malzeme. Takı parçası gibi bir şey galiba. Neyse güzel. Değerliyi bulduk. Şimdi bir sefer daha tutalım. Şimdi yemek falan yiyeceğim arkadaşlar. Sizlere böyle kısa video çekeyim dedim. Test kanalımıza video da çekeceğiz. Biliyorsunuz Adana'da meşhur bir usta var. Onun krom çubuklarıyla zamanında 5-6 bin lira sattığı krom çubuklarla test kanalımızda video çekeceğiz. Hani şu bize sahte hesaplar açıp eski videolarımızla bizi karalama yapan, kötüleyen arkadaşın çubukları. Bakalım arazide gerçekten bir şey buluyor mu? Onları deneyeceğiz arkadaşlar. Test kanalımızın aboneliğinden çıkan arkadaşlar var. Onlara da bir şey demiyoruz. Bundan sonra o Adanalı çubukçunun çubuklarıyla test kanalında da videolar çekeceğiz. Her araziye geldiğimizde. Şimdi o bizi insanlara karalıyor, kötülüyor sahte hesaplarla. Yıllardır insanlara demir tozu doldurdu. Kemik eczaneden aldı. İşte ne lan o? Sandos Mantos diye böyle bir ilaçlar milaçlar, mıknatıslı mıknatıslı bir şeyleri satıyor insanlara. Şu an günümüzde 500 lira maliyet olmayan şeyleri zamanında 5-6 bin lira sattı insanlara. Hala bize sahte hesaplar açtırıyor. Kendi adamlarına kendisi sahte hesaplar açıyor. Bizim böyle arazide gerçek bulduğumuz videolarla bize karalamaya çalışıyor. Ama ben yıllardır söylüyorum. Benimle uğraşan herkese söyledim. Hala da söylüyorum. Benimle bir sorunu sıkıntısı olan varsa gelsin araziye. Aslanlar gibi o çubuğunu kullansın. Ben çubuğumu kullanayım. Bakın benim test videolarım karalama değil. Ben canlı canlı gerçeği gösteriyorum. Onlar gibi benim eski videolarımı alıp işte Emin Şahbaz şöyledir böyledir demiyorum. Delikanlı adam olsalar, adam olsalar bizi öyle sahte hesaplarla adamlarına kendilerine videolar çekip karalayana kadar gelirler böyle araziye, çayımızı kahvemizi yemeğimizi yeriz, videomuzu çekeriz. Çubuklar artık demir mi buluyor, mineral mi buluyor, altın mı buluyor, bakır mı, gümüş mü buluyor, insanlara gösteririz. Ama şimdiye kadar hiçbirinin tapası yemedi arkadaşlar. Bakın ben çubuğumla buradayım, aslanlar gibi meydandayım.
Delikanlı olsunlar. Başka bir şey söylemiyorum. İnsanların gözünde zaten korkak, pısırık o tarz anılacaklar yıllarca. Diyecekler sen bu çocukla uğraşıyorsun kardeşim ama adam seni yıllardır yanına çağırıyor. Sen bu adamdan ne istiyorsun diye soracaklar sana. Yani durduk yere sen şimdi çıkıyorsun. Emin Şahbaz şöyle böyle diyorsun. Eski videolarını gösteriyorsun. Yaptığı cihazları bir şeylere gösteriyorsun. Ama sen yıllardır yerinde saymışsın. Emin Şahbaz bak 17 yaşından beri aslanlara gibi hala devam ediyor yoluna. Ama sen yıllardan beri hala şu an bile o işe yaramaz pirinç çubuklarını, krom çubuklarını, içine demir tuzu doldurduğun, bakır tozu doldurduğun, kömür mömür doldurduğun çubukları hala insanlara satmaya çalışıyorsun. Hatırı sayılır güzel bir para da elde etmişsin insanları kandırarak. Bakalım ben şimdi o çubuklarla belki bu sene 100 tane video çekeceğim. O 5-6 bin liraya satılan krom çubuklarınla. 2 tane var bende. Bakalım arazide bize demir mi bulacak, mineral mi bulacak, altın gümüş mü bulacak? Hepsini de canlı canlı göreceğiz. Bak bir de ben profesyonel bir çubukçuyum. Ben de belki daha güzel çalışır ama sıradan bir insanda hep de minerale gidecek o çubuklar. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bir tutuş daha yapacağım. Fazla da uzatmayayım. Test kanalımızdan da o Adanalı kişinin çubuklarının videolarını buralarda çekeceğiz. İzleyebilirsiniz. Çubuğumuzdan almak isterseniz de son işte 6-7 tane 8 tane ne var? 1000 liradan veriyoruz. Sonra satışımız bitiyor. Çünkü ülkenin ekonomisinin içine ettiler arkadaşlar. Kimsenin alım gücü yok. Elimizde son kalanları da artık imkanı durum olanları alsın. <clears throat> Ondan sonra zaten şey yapacağız. Uzun bir süre ara vereceğiz. Ha, talep gelirse, isteyen olursa gene yapacağız, yollayacağız. Ama talep gelmezse, isteyen olmazsa biliyorsunuz ben kendim zaten dedektörümle, çubuğumla arazi gece gündüz arayan bir insanım. Benim işim bu, mesleğim bu. Ben sıradan insanlar gibi bir işte çalışıp sonra boş vaktimde buralara gelen birisi değilim. Benim işim bu. Ha, şu ana kadar sağlam büyük bir şeyler bulamadık. O ayrı konu. Bulsak zaten direkt emekli olacağım. Ondan sonra zaten zevkine öyle YouTube'da videolar çekerim de. Bakalım, Allah büyüktür. Nasibimizi arıyoruz biz de. Sizler gibi. Almak istersiniz arkadaşlar. Dünyada eşi benzeri olmayan bir alan tarama çubuğu. Kendinizi bu çubukta geliştirdiğiniz zaman her zaman %100 değerli bulursunuz. Her zaman mezar açarsınız. Şu alana bakacağız şimdi, tespit ettiğimiz yeri şuraya. Bu arada Quest X10 modelimiz var. Su geçirmez dedektör. 12 kHz çalışıyor. Altın gümüş çok güzel ayrımlı. 2500 lira isteyen olursa fiyatımız son vereceğiz. Quest dedektörümüz var. Tam burası. Hani onu isterseniz Quest dedektörümüz de var, satılık. Ama Deus'umu kimseye hayat satmam. O devamlı benimle.
Görüyorsunuz bu toprak ne güzel kazılıyor sert olduğu halde. Çünkü uzun yıllar sürülmemiş, ekilmemiş bir yer. Böyle sizlere de burada bir video çekmiş olayım. Kampanyamızı da söyledik zaten. Ve o Adanalı bizi de yıllardır karalayan, kötüleyen sahte hesaplarla, adamlarıyla bizi karalama videoları çeken arkadaşın çubuklarıyla bugün GoPro'ya kafayı takacağız. Sizlere de güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar Allah'ın izniyle. Şu an avucumda. Gördüm ben şurada, aynen şu galiba. Evet, muhtemelen bronz bir para. Tabi temizlemeden ne olduğunu bilemeyiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Çubuğumuzdan almak isterseniz Venom son kalanlar 1000 liradan veriyoruz. İlerleyen zamanlarda talep olursa gene üreteceğiz. Talep olmazsa ülkenin ekonomik durumu malum. Yani Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Yani ülkemizde, dünyada gittikçe kötüye gidiyor. Bence umutsuzluğa kapılmayalım. Arkadaşlar dedektörünüzü, alan taramanızı alın. Devamlı araziye çıkın. Nasibinizi arayın. Yani Nasrettin Hoca mıydı? Kimdi o? Birisi söylemiş ya. <laughs> Ha, Mevlana. Hazreti Mevlana. Hani demiş ya, sadece arayanlar bulur. Yani aramak lazım, uğraşmak lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz, uğraşırsak bir şeyler buluyoruz iyi kötü. Ama uğraşmazsak hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden hani altının, gümüşün gramı da fırlamışken bence durmayın. Alın alan taramanızı, dedektörünüzü. Araziye çıkın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.